Efendim bu şu anda bu en çok bilinen, en çok tüketilen ve 7'den 70'e bütün dünyada en çok sevilen tapaslardan bir tanesi. Tapa mı dersiniz, tapas mı dersiniz? Esasında bu tapa bildiğiniz tıpa, kapak anlamına geliyor. Yani çok enteresan da bir hikayesi var. Eskiden böyle bir içkiyi servis ettikleri zaman yanında bu Akdeniz'de İspanyollar yanında bir dilim jambon ve bir de peynir verirlermiş ki işte ne bileyim bu içkinin içerisinde bir kurtlanma vesaire mikroplanma olmasın diye onu o şekilde anlıyorlarmış. Derken derken bu yanındaki jambon ve peynir evrile evrile böyle küçük tabaklar haline gelmişler gibi enteresan hikayeleri de var. Her neyse çok çeşitli, çok fazla fazla, sayıca çok fazla. Bizim mezelere benzetebilirsiniz. Devşirilmiş, orijinal, değişik tarifleriyle birlikte, farklı tarifleriyle birlikte karşınıza çıkabiliyor. Ama en bilinen böyle bir 15-20 tanesi var ve bu 15-20 tanenin de en bilinenlerinden patates bravas'ı bugün sizler yapmak istiyorum. Çünkü çok hem kolay hem sevilen hem de adı şaşalı böyle janjanlı bir yemek. Önce patatesleri soyarak başlıyorsunuz. Bakın her zaman, her zaman programında neyi belirtiyorum efendim? Mizanplas diyorum, malzemelerin hazırlığı diyorum. Neden? Çünkü malzemelerin hazırlığını bitirdiğiniz takdirde zaten yemeğinizi de bitirmiş sayılırsınız. Ve her zaman için hayat kurtaran malzemelerimden bir tanesi mutfakta kullandığım bu mayonez tencereleri veya kase diyelim. Şimdi de bu kaselerden bir tanesini aldım. Hızlı bir şekilde çöp yaptım. Gördüğünüz gibi patateslerin kabuklarını soyarken hiç uğraşmadan bu kasenin içerisine hızlı bir şekilde patateslerin kabuklarını atıyorum. Şimdi bu patatesleri küpler şeklinde keseceksiniz ve fırınlayacaksınız. Ama fırına vermeden önce şöyle biraz tuzda bekleteceğiz. Bir 10 dakika hafif bir renkleri de bir dönsün. Patatesleri de keserken itinalı dikkatli bir şekilde kesmeye dikkat ediyorum. Şimdi burada birazcık janjanlı olacağım yine. Kenarlarını kesiyorum. Ve bu kısımları bir başka yemekte kullanmak üzere, bir başka şekilde kullanmak üzere bir kenara ayırıyorum. Çünkü ne kadar düzgün kesersem, parçaları ne kadar eşit bir şekilde, eşit küpler halinde kesersem pişmede o kadar homojen olacak. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 parça buradan ve sonra 3 parça da 3 kesik de bu taraftan attıktan sonra bayağı bir matematik yapıyorum. Hani hep sorarlardı okulda bu kadar bilgiyi gerçek hayatta nerede kullanacağız diye. İşte gördüğünüz gibi yaklaşık böyle birebir küpler halinde patatesi keserken tüm mühendislik ve lise bilgilerimi bu masaya aktarmış, bu tezgaha aktarmış oluyorum efendim. Şimdi tekrardan şu kaselerden bir tanesini alıyorum. Küpler halinde kestiğim badizleri burada kaya tuzu ile birlikte bekleteceğim. Şunu da çıkaralım aradan.
Sonrasında burada biraz şeker var, burada da biraz şeker var. Peki normal bir tuz. Tuzla birlikte bu patatesleri birazcık bekleteceğiz ve hafif de bir zeytinyağı. Suyun içinde bekletmenize gerek yok. Böyle bir 8-10 dakika patatesler hafif böyle bir kendine gelsinler. Karıştırın efendim. 8-10 dakika bir marinasyon yaparken diğer malzemelerimi hazırlayacağım bu esnada. Bunlardan bir tanesi soğan. Şu şekilde ikiye kesin. Tezgaha dik kesikler atın ama kökünü kesmeyin. Kökü bağlı kalsın. Elim gidiyordu demin gördüğünüz üzere. Sonra da tezgaha paralel kesikler atıyorsunuz. Aynısını ikinci parçaya da yapınız efendim. Yine tezgaha paralel kesikler. Ve sonrasında bıçağınızı indirmek suretiyle pişerken eriyecek ince küçük fare dişi diye tabir ettiğimiz incecik minnakçık dilimler elde edeceksiniz. Böylelikle malzemelerden, sosun malzemelerinden bir tanesi olan soğanı hazırlamış bulunuyorum. Hemencecik tekrar ediyorum, hayat kurtaran kaselerden bir tanesi her zaman için elinizin altında olsun. Bir tanesi bu kaselerdir. Benim mutfaktaki en önemli malzemelerimden bir diğeri. Bakın şu an yaptığım sakarlığı ne şekilde telafi ediyor. Bu spatula kardeştir mesela. Hani bıçaklar, tencereler, tavalar vesaire tabii ki bunların hepsi çok çok önemli ama her daim elinizin altında hayatınızı kolaylaştıracak çok basit, pratik, ekonomik çözümler muhakkak ve muhakkak ki mevcut. Tekrar ediyorum, bir spatula edinin. Şimdi diğer malzemelere bakacağız. Efendim sarımsak. Yine İspanyol mutfağının çok önemli malzemelerinden, dünya mutfağının çok önemli malzemelerinden bir tanesi ama İspanyol mutfağına baktığınız zaman yani sarımsak kullanılmayan yemek yok gibi bir şey. Sarımsağı nasıl kullanmak istiyorsunuz sosun içinde? Eritmek mi istersiniz? Aromasını mı vermek istersiniz? Efendim tane tane mi olsun istersiniz? En güzeli hiç öğütmeden direkt içerisindeki suyu çıkarmak suretiyle önce şöyle dilimler halinde kesin. Kestiniz mi? Tamam. Şimdi devam ediyorsunuz yine aynı şekilde. Sostaki sarımsak oranı önemli tabii ki. Sarımsak ama tabii ki herkesin çok sevdiği bir şey olmayabilir. Dikkatli tüketmek gerekebilir. Yok efendim kokardı, yok efendim ben severdim, yok efendim kesiftir, şöyledir, böyledir derken İçerisindeki sarımsak oranını kendi zevkinize göre veya birilerine yapıyorsanız onlara sorarak ne kadar sarımsaklı olsun olmasın gibilerinden içerisindeki sarımsak oranını ayarlayın. Ben bir sarımsak severim, artık öğrenmişsinizdir. O yüzden böyle üç büyük, iki büyük pardon, iki büyük bir de küçük parçayı ve sarımsağın aromasını en iyi şekilde sosun içinde infüze edeceğim şekilde kesiyorum. Nasıl kesiyorum? Öğütücüden geçirmiyorum, sulandırmıyorum. İnce parçalar halinde hepsi ısıyı gördüğünde bu parçaların hepsi ayrı ayrı suyunu, aromasını bırakacak efendim. Tekrardan evet, mucize kaselerimden bir tanesi daha. Bütün malzemeyi hazırlayacağım ki ondan sonra sosu yaparken elim ne kadar kolaylaştı sizlere göstereceğim. Bu arada patatesleri artık fırına yavaştan vermenin zamanı geldi bence. Bir fırın tepsisi alın. Yağlı kağıt veya zeytinyağı, zeytinyağlı ve tuzla marine ettiğiniz patatesleri şöyle bir yayın efendim. Benim tercihim 195 derecede 35-40 dakika arası. Çıtır bir hal alana kadar pişecek. Zira gözünüzü fırından ayırmayın. Biliyorsunuz herkesin fırını modeline, markasına, yılına, cinsine göre değişiklikler gösterebiliyor. Şimdi bir adet acı biber. Bu biberlerle de çalıştıktan sonra her zaman ve her zaman söylüyorum, kesinlikle elinizi ağzınıza gözünüze götürmeyin. Sonra demedi demeyin yani, benden size söylemesi. Hatta bununla ilgili internette çok güzel bir parodi dolaşıyor. Kadın böyle biberleri keserken çocuğu seyrettiniz mi onu? Çocuk geliyor, çocuk ağlıyor. Kadın biberle ağlama kızım diyor <laughs> gözlerine. Aa, çok komik bir şey. Sonra ve olaylar devam ediyor. Öteki kardeşi geliyor, onu vuruyor falan. Neyse, özetle uzun lafın kısası, dikkat edin bu acı biberlerle çalışırken, zira kapsikum elinize bulaşabilecek bir malzeme, bulaşabilecek bir rayiha bırakıyor. Onu da istemiyoruz. Yani acı sadece dilde, damakta acı değil, her yerde acı. Efendim burayı da hazırladık. Biraz da son olarak üzerine süslemek için istiyorsanız maydanoz olalım.
İnce kıyım maydanoz hem lezzet hem görüntü güzelliği. Şimdi biraz bir ara verin. Sosu sıcak sıcak patatesle birleştirmek isterseniz yaklaşık ve 40 dakika bir ortalama vaktiniz olduğunu varsayın. Bu 20 dakikada sosu kısık ateşte ideal bir şekilde demleyip yapacağınızı düşünün. O zaman şu an bir 20 dakika bekleyin. 20 dakika sonra patateslerle eşdeğer sürede çıkaracak şekilde sosunuzu demleyeceğinizi hesaplayarak sosunuzu yapmaya başlayın efendim. İspanyol ve İtalyan mutfaklarının en önemli, en baskın özellikleri basitlik ve yalınlık diyelim. Basitlik yanlış anlaşılmasın çünkü yalınlık güzeldir yani. Basitlik güzeldir mutfakta ve mevsimsellikleri. Dolayısıyla en önemlisi sosu yaparken mesela kullanılan malzemelerin seçimi. Mesela zeytinyağı, en iyi zeytinyağı. En iyi, en kaliteli sızma zeytinyağıyla başlıyorum. Herhangi bir şekilde ayçiçek yağıymış, başka bir yağ olmaz. Söz konusu değil. Böyle bir tava çıkarıyorsunuz efendim ve en iyi kalite sızma zeytinyağı. Hiç öyle Riviera'ymış efendime söyleyeyim. Sızma zeytinyağı en iyisinden. Hiç acımayacaksınız. Sonrasında bu zeytinyağı ısındıktan sonra, yağı kızdırdıktan sonra soğanla devam edeceğim. Çok bildiğimiz basit bir domates sos esasında. Niye domates sosunun içinde şeker kullanırlar? Cevap alamadım kimseden. Domatesin asiditi, çok güzel konuştum. Asiditesini kırmak için biraz şeker bire birdir. Unutmayalım bunu. Şimdi bir kaşık alıyorum. Şimdi bir kaşık alıyorum ve sosun montajına başlıyorum. Her zaman için kullanacağınız rende domatesin yanında biraz da domates püresi kullanmayı ihmal etmeyin. Zira domatesin tadını katlar. Bu yüzden domatesin kendisiyle birlikte püresi de mevcut. Ve gördüğünüz gibi işte efendim mise en place, malzeme hazırlığı, malzemelerin önden hazırlığı bu. Artık bundan sonra herhangi bir şekilde Allah yolumu açık etsin. Yani bir aksilik olmazsa herhangi bir şekilde başıma bir iş gelme ihtimali zor. Sadece ve sadece montaj yapacağım. Şimdi önce ısıttığım, kızdırdığım yağda soğanla başlıyorum. Şimdi yağ kızdı, soğanla başlıyorum efendim.
Sarımsağı tek başına atmak gibi bir düşünceniz asla ve asla olmasın. Özellikle içinde bir altlık yoksa bu büyüklükteki sarımsak parçaları her zaman için yanacaktır. Dolayısıyla bir altlık yapıyorsunuz. O altlığın üzerine sarımsağı koyuyorsunuz. Ve bu altlık da soğanla birlikte biber olacak şimdi. Justin Bieber. Sotelemeye devam. Şimdi sarımsağı ekliyorum. Biraz daha yağ takviyesi yapabilirsiniz. Zira çok domates girecek. Pişen yemeğe yağ takviyesi yaparken her zaman kenarlardan merkeze doğru şöyle bir fişekleyebilirsiniz. Ve yüksek ateşte sarımsağı da çok az kavurduktan sonra artık hemen soğanı ekleyeceğim. Çünkü sarımsak parçaları çok küçük. Çok küçük olduğu için de dediğim gibi hemen yanacaklar her ne kadar altlıkları da olsa. Domates ve domates püresi karıştırın efendim. Şimdi ateşi kısın. Şekerini ekleyin. Bir tatlı kaşığı kadar. Tuz ve karabiber. Biraz da rengi pekiştirmek adına toz kırmızı biber ekliyorum. Muhteşem bir sos. Şimdi bir sosun güzelliği uzun uzun demlenmesi. Buraya kadar bir 5 dakika harcadık. Ateşi kıstım. Biraz su ekledim. Eklediğim su bir parmak tencereye, tavaya. 15 dakika burada kısık ateşte bu sos demlenecek ve aynı zamanda 15-20 dakika arasında patateslerin son pişme zamanı. Patatesleri fırından alıp sosunu verip maydanozuyla birlikte monte edeceğim şimdi bir 15 dakika sonra. Efendim gördüğünüz üzere badizler hazır. Son ve mis gibi pişmişler fırında. Şöyle kağıdı alın. Tepsi sıcaktır ama şimdi kağıt değil de. Neyse bu şekilde patatesi şöyle bir çukur kaseye aktarın.
Sosun kıvamının güzelliğine bakın. Değerli izleyiciler, sosa boğuyorum. Değerli izleyiciler, sosa boğuyorum patatesleri. Hatırlatalım ki dilerseniz böyle sıcacık, dilerseniz soğuk tüketebileceğiniz bir tapas. Üzerine de biraz maydanozuyla hem şıklığını hem de lezzetini tamamlayalım.